Merhabalar arkadaşlar, ben Suada Pro. Bugün Roblox'ta şey oynuyoruz, Viking Simulator oynuyoruz. Ben oyunda arkadaşlar kılıçlar aldım. Yani bir de bu bölgeye geçtim iki yüz elli bine. Ama şey video arkadaşlar kendi kendine silindi. İşte arkadaşlar yer dolmuş. Ben sonra yer açtım, yeni video çekiyorum şimdi. Arkadaşlar en son bu kılıcı aldık. Sonra poşetlerden büyük bir tane aldık. Sonra oklardan bir şey almadım çok, bir tane aldım. Kalkanlarda da şöyle bir arkadaşlar buna kadar geldik de bunu alamadım. Arkadaşlar ben yani sonra iki yüz elli bin yaptıktan sonra bir baktım burada para kasmak çok kolay. Arkadaşlar sonra burada petler varmış. Ben şunu almadım da almış gibi gösteriyor. Neyse arkadaşlar yedi yüz elli bin yapıp oradan pet mi alsak acaba ya? Dur yapacağım. Yap, yedi yüz elli bin yapacağım. Arkadaşlar dört tane mi ne kutu kırınca oluyor, paramız doluyor envanterimiz. Arkadaşlar yetiyor yani o kadar bir kutu. Mikrofon sesi açık değil mi? Arkadaşlar bir de üçüncü bölüm müydü ya? He, üçüncü bölüm müydü? Yok la, kaçıncı bölümdü o? İkinci bölümdü galiba arkadaşlar. Ondan mikrofonun sesini açmayı unutmuşum. Yani bazı bölümlerde mikrofonun sesini açmayı unuttuğum için sesim gitmemiş. Hangi bölümlerde unuttum. Sadece ikinci bölüm müydü? Yoksa üçüncü bölümü ben YouTube'a attım mı ki ya? Üçüncü bölüm var mıydı? Arkadaşlar üçüncü bölüm var mıydı ya? Galiba bu üçüncü bölüm. İşte arkadaşlar öyle oldu. O yüzden de ses gitmedi. Ben mikrofonun sesini kapalı bırakmışım. Ama farkında değilmişim. Neyse arkadaşlar hadi devam ki. Şimdi şu sandıkları da kırıyoruz. Bu videoda sesim gidiyor mu acaba ya? Ben arkadaşlar bir de buradaki adamlar çok güçlü. Yani o yüzden hiç bulaşmıyorum onlara. Çok güçlü yani, öldüremem ben. Kaç? Dur videonun dakikası da şu köşede gözüksün. O ne ya? Oha çok pahalı lan. Neyse artık. Neydi o ya? Ne olduğuna bakmadım. Dur neymiş? Bir he çarpı dört gold. Çarpı dört param olsaydı benim şu an zenginler olmuştum oyunda. Oyunun en prosu olmuştum.
Şu an bir tane bir envanter dolduğunda kırk dokuz bin para geliyor mesela. Öf, çarpı dört olsaydı o yüz bin iki yüz bin gelirdi. Hadi şu sandık kırılsın. Ah ya, kırılmadı. Neyse. Ay. Arkadaşlar dört yüz bin oldu paramız şimdiden. Şimdi onu iki katına çıkaracağız. Ve yedi yüz bin yapacağız. Hatta sekiz yüz bin oluyor. sekiz yüz bin yapar mıyız ki? Neyse. yedi yüz, aa, yedi yüz elli bindi. Pet yedi yüz elli bin arkadaşlar. Pet almaya çalışacağız. yedi yüz elli bine bir pet alacağız. beş yüz otuz beş bin oldu şu an. Allah, ben niye buraya gittim? Lan oğlum. Şu şövalyelerden kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. O ne ya? Benim Robux'um yok ki o kadar. Benim sıfır Robux'um var. Şaka şaka sıfır değil de iki miydi üç müydü neydi? Arkadaşlar şimdi sandığı kırıyoruz. Şöyle arenaya gitmeyelim. Arkadaşlar şimdi az kaldı yedi yüz elli bine. Aa gelme gelme. Şunu da kırayım da. Ah ya, öldürüyor bu beni ya. Bir git oğlum ya. Sana ne ya? Niye dalıyorsun? Köylere bulaşmıyoruz işte ya. Köyler normal sapasağlam. Sen köyleri korumuyor musun ben? Yoksa köyleri dövüyor mu? Neyse arkadaşlar yedi yüz elli bin oldu mu? Olmadı. Arkadaşlar yedi yüz elli bin yapacağız. Az kaldı, çok az. Şimdi şunları da kırınca sel yapacağım. Olacak yedi yüz elli bin. Tada. yedi yüz yetmiş beş. La oğlum ne güzel oldu. yedi yüz yetmiş yedi bin oldu. Yan yana böyle fuf diye duruyorlar ya. Arkadaşlar in kaçışlık, in kaçışlık paranızı bırakıyor. Bu çıktı. En kötü şey çıktı ya. Tüh. En kötü şey çıktı çıka çıka. Neyse arkadaşlar petlerimizi açalım.
Ya ben bunu kullanamam ki şimdi. Çok güçsüz bu. Diğer petlerim bundan daha güçlü. Hiçbir şey etmez bu. Ben bunu sileceğim de. Oha böyle altı level olmuş. Neyse hadi güle güle. Güle güle. Güçlendiremezdim zaten. O yüzden de sildim. En iyisini yaptım bence. Bir daha pet açsam mı ya? Tüm param gidecek ama ya. Arkadaşlar pet açsam mı? Ama para kasmak kolay yine ya. Allah ben niye buna bulaştım? Arkadaşlar pet açıyorum ya. İnşallah güzel bir şey çıkar da bu paranın karşılığını verir. Gereksiz kullanmayacağım bir şey olursa arkadaşlar üzülürüm he. İnşallah benim petlerimden güçlüdür. Hadi ya hadi. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl şans ya? En kötü şeyler çıkıyor ya. Ah ben seni sel, sel yapıyorum. Hadi güle güle pet. Şimdi elimdeki parayla da kılıcımı mı yükseltsem, kılıcımı yükselteceğim. Heh. Şimdi intikam zamanı arkadaşlar. Bugün intikam günüdür. Da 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 da. Hey yo, oradaki kralınızı öldürmeye geldim. Çekilin yoldan, çekilin. Kralınızın işini bitireceğim. Ah, bulaşma bana. Dur canım gözüksün, şunu öbür köşeye çekeyim diyeceğim. Oğlum dur la. Heh, şimdilik çektik onu. Kral, kral gel buraya. Tüm muhafızların işini bitireceğim. Gelin muhafızlar, alın sizlere. Dı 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 dı. Arkadaşlar kendimizden çok emin olduk da olmadı ya. Bu ne kadar para istiyor? on milyon. Oğlum benim daha bir milyon param yok ya. İstesem uğraşa uğraşa yaparım da yedi yüz elli bin yaptım mesela. Onu az daha ekleseydim bir milyon olacaktı. Hatta şimdiye kadar toplam bir milyon para yapmışımdı da toplam. Ama hepsini harcadım. Dı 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 dı. Şimdi bir milyon para yapacağım. Şaka şaka bir milyon yapmayacağım da bayağı yapacağım yani.
Arkadaşlar, acaba mikrofon sesi gidiyor mu ya? Arkadaşlar mikrofon bozuldu. Şaka şaka bozulmadı. Mikrofon niye bozulsun ki? Ne oldu ki bozulsun? He? Ne oldu ki bozulsun he? Şimdi hiç bayrağınızı kıracağım. Pa pa. Sarı bayrak. Kırmızı bayraklardan da güçlü bu sarı bayrak. Çünkü buradaki adamlar daha güçlü. Buradaki adamlar da Viking he. Öbürlerindekiler Viking değil de savaşçıydı ama bunlar Viking. Bizim oyunda olduğumuz gibi. Biz oyunda Vikingiz. Çünkü oyun adı ne? Viking Simulator. Lan oğlum. Selamun aleyküm. Ben şuradan bir ödülümü alayım. yedi yüz bin mi? Oha. Arkadaşlar bunlar kovalıyor beni. Peşimden geliyorlar arkadaşlar. İmdat, biri bana yardım etsin. Kral aç kapıyı. Kral ne olur beni serbest bırak. Aa kafam. Arkadaşlar pet filan açmıyorum şu anlık. Hemen ben bir şuradan kılıç alıyorum. Sonra kalkan alıyorum. Tam üç tane alacağım. bir, iki, üç. Tamamdır, üç tane kalkan aldık. Şimdi torbamı yükselteceğim. Şimdi okları hiç yükseltmedim. Ok yükseltme vakti. Tank zaten yükseltemeyiz. Oklardan daha yükseltebiliyoruz mu? Yok. Evet arkadaşlar, tüm paramızı harcadık. Şimdi bir şöyle bir şurada gücümü test edeyim. Şunun üstünde. Dur la, adam vurdu. Ah. Arkadaşlar durun lan. Kaçalım hemen. Güçlenmişiz, tamam tamam. Güçlendik bayağı. Uy, yüksel yapınca gelen paraya bak. yüz bin. Ya o zaman envanterimi hep doldurup sel yapacağım. Tabii neyle dolduracağım diye soruyorsunuz. Bununla. Arkadaşlar bakalım bir tanesini kırınca envanter dolacak mı? Hadi dolmadı. Eee. İki tane kırarım ben de, o zaman dolar. İki tane iki tane kıra kıra arkadaşlar dolduracağız envanterimi. üç yüz bin para oldu. üç yüz bin nasıl oldu hemen ya? Arkadaşlar ben şu poşetleri yükselteyim de. Poşetleri bir de kılıcı yükseltmem lazım. En önemliler şu an onlar oldu. Bu ne? Oha, poşete bak lan. Kocaman. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir poşet daha doldurup bir tane daha kılıcımızı yükselteceğiz. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Hemen bir sandıklardan lazım. Sandık sandık kutu değil sandık. Şu gelmesin ha. Şövalye gelmesin, şövalyelerden ıı, saldırınca hemen ölüyoruz ya. Çu çu çu. Şövalye abi ben düşman değilim ya. Şuradan sandık alacağım bir tane de. Oğlum ne oldu la?
Kiminle konuşuyor oğlum?
He?
Kiminle konuşuyor?
Ya video çekiyorum, video, YouTube videosu.
Yusuf'u çekiyor, Yusuf'u çekiyor.
Video video.
Kim çekiyor?
Ben bak ben çekiyorum.
Hmm. Hani abi nerede?
Abim mi yok ya? Ya gitti ha. Bilmem nerededir. Aşağıda herhalde, bilmiyorum. Burada yok.
Aşağıda değil.
O zaman dışarı çıkmıştım. Neyse arkadaşlar şu kılıcı da alalım. Çuu. Aldık. Dur lan ne oldu? Bu kılıç ne kadarmış? Neyse arkadaşlar bu video bu kadardır. Görüşmek üzere ve bay bay. Sonra yeni videoda da yeni şeyler yapacağız. Onlar.